Evet arkadaşlar, bugün Minecraft parkuru yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Bayağı da kolay parkurmuş ya. Bakalım. Evet, şimdi 12'ye geçtik. Allah, düşüyordum. Bir yandan da ona dikkat etmek lazım. Şöyle. Bir yandan da tabii gerçi konuşursam daha çok... Allah kahretmesin ya. Neyse tamam, dur. Bir daha yapacağız. O sayılmaz. Evet. 5 6. Tamam. Hadi bakalım 22 geçebileceğiz mi? Gene geçecek, düşmeyeyim. Lan zor diyorduk. Hemen de düştük ya. Bu nasıl iş? Öyle. Evet, bir yandan da hızlandı. Evet, hızlandık. Yalnız benim oda şey oldu. Evet, 22 geçmişiz. Bir yandan da skora bakamıyorum. Bak. Sadece bunlara odaklanmak lazım arkadaşlar aslında. Püf noktası bu oyunun. Evet, hızlandı hızlandı. Oo, ne oluyor? Bayağı hızlandık. Evet. Evet. Oo, bu ne? Hızlandık. Şöyle. Evet. Evet, yüzü geçtik, tamam. Yüzü geçtik. Oh. Ah. Çok hızlı. Evet. Evet. Ah, ah, oğlum ya. Kaybettik neyse.